Östrojen pozitif meme kanseri tanısı almış çoğu hastanın aslında öncesine baktığımızda detoksifikasyonda enzim aktivitelerinde problem olduğunu görürüz. Ve epigenetik testlerde bu tip hastaların çoğunda sülfür grubu ürünlerin aslında azaltılması gerekir. Ve biz östrojen dominansta çok yaygın kullanılan bir takviye olan DIM, yani diindol metil, bu sizin aslında östrojen pozitif meme kanseri olan hastalarda kullanılmaması gereken bir takviyedir. Yani brokoli ve turpgiller tarzı sülfür içeriği fazla olan bu takviyelerin sizin aslında detoksifikasyonunuza katkı değil, tam tersi zarar verdiğini çok net bir şekilde epigenetik testlerimizde görmekteyiz. O yüzden kişiye özel biyokimya çalışmak çok çok değerlidir ve sizin aslında epigenetik testlerinizle baktığımızda detoksifikasyon panellerinizdeki enzim aktiviteleriniz nasıl çalışıyor ve sistemde gerçekten sülfürasyon yolağınızda problem var mı yok mu, bunu çok net bir şekilde belirlemek gerekiyor. Bazı takviyeler size iyi gelmeyebilir ve bunu kişiye özelleştirdiğinizde asıl o zaman gerçekten tam bir longevity ve sağlıkta gerçekten çok daha etkili sonuçlar ele alabiliyorsunuz.